Evet merhaba dostlar, Stalker ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yer değil, yolun birazcık ilerisinde başlattım. Çünkü belirli bir şeyler konusunda konuşmak istiyorum. Yolun birazcık gerisinde. Biz, yani benim konuşacağım, anlatacağım şeyler bitene kadar göreve varmış oluruz. Evet gençler. Şimdi şu YouTube'da, bu arada buraya geldiyseniz, şans eseri videoya girdiyseniz, beğenip abone olursanız iyi olur. Normalde bunu videonun başında çok söylemem ama şimdi anlatacağım konuyu dinlerseniz artık siz de hak vereceksiniz. Şu YouTube'da kısa keseceğim bunu, sizi sıkmaya gerek yok. Son kez uyarı yapıyorum. Şu YouTube'da üç yüz tane videom var. Her, her videom otuz dakika. Birçoğu otuz dakika. Yani matematik hesabı yaparsak hacı, şu YouTube'a yüz elli saatimi vermişim. Toplam gerçek hayatımdan. Ha videoyu yüklemek desek, videoyu yüklerkenki şeyi desek, neyse onu saymayayım. Hadi insaflı olalım. Videoyu yüklemek eskiden çok zordu. Bu arada fırtına çıktı. Boku yedik. Şimdi yine upload'umu yükselttiğim için hızlı hızlı yükse-, yük-, yükleyebiliyorum ama eskiden üç upload, üç upload'um vardı. Bir videoyu bir saatte yüklüyordum. Sonra o bir saatte hani şey, video yüklerken hiçbir şey yapamıyorsun arkada. Ping çıkıyordu. Radyasyonu iliklerime kadar hissediyorum şu an. Öldüm. Öldüm, öldüm. Öldüm. Böyle saçma iş mi olur abi ya? Ben buraya nasıl gireceğim o zaman? Neyse devam edelim. Oo, yüz elli saat falan demiştim. Şimdi bu konuyu niye anlattım? Stalker iki serisi son serimiz. Eğer ki bu seride de bir hype, bir tanınırlık yakala... Kanka burada da doğru mu ama ölüyorum. Alo oyun. Ananı sikeyim. Oyun. Saçmalama. Öldüğüm yerde başlatmış ya. Kaydı öldüğüm yerde almış abi. Saçma sapan işler. Bu arada bok gibi şu an birazcık boktan oynuyoruz. Çünkü görevden göreve koşuyorum. Çünkü çöplükte galiba hiç yan görev yok. Hani şuraya girmedim, buraya girmedim, buraya girmedim. Ama bitti yani, çöplük bundan ibaret. Zulalara giremiyoruz.
Zulalar kilitli. Hani bir tanesine gittim, kapı kilitliydi. Neyse, devam ediyorum. Stalker iki serisi kanalın son serisi. Eğer ki bu seride tutmazsa YouTube'u bırakacağım. Çünkü dediğim gibi hani hayatımdan yüz elli saati ben buraya vermişim. Sadece oynarken hani. Tamam, oyunların birçoğu kendim isteyerek oynadığım oyunlar ama birçoğu da değil. Ya burada bir konuş, zaten konuşmam bile yeter lan. Aralıksız kaçtı? Aralıksız yarım saattir konuşuyorum her videoda. Hani bu da bir aslında ne diyeyim, yetenek işi. Hatta aralıksız yarım saat mi? Ben genelde bir oturuşta altı video çektiğim için üç saat, üç, toplam üç saatte üç saat aralıksız konuşmuş oluyorum. Hatta artık son videolarda konuşamamaya başlıyorum. Hani o arada bir böyle konuşamadığım videolar var ya, I, E, I falan yaptım. Onlar genelde o gün çektiğim altıncı video falan oluyor. Yoksa ben konuşma özürlüsü bir insan değilim. Ama şimdi hani bir günde bu kadar fazla video çektiğini düşün. Aralıksız konuştuğunu düşün. Hop. Anomali. Ve tabii ki de insan artık bir yerden sonra konuşamamaya başlayabilir. Neyse. Kanalın son serisi. yirmi bölüm falan atacağım. yirmi bölüm. Bitene kadar. Gittiği yere kadar. Gitmiyorsa da canınız sağ olsun. İzleyen kardeşlerime, bir tane çocuk vardı. Çocuğun adını unuttum yine ya. Recolas. Recolas. Bu videoyu da izliyorsan
Бля, домахався. І як тепер її дістати?
durdurayım. Recolas, bu videoyu da izliyorsan sana da selam olsun. İlk abonelerimden biridir. Adını hala hatırlıyorum. Arada da hala yorum atar. Vallahi saygılar. Ondan sonra şu an izleyenlere de selam yolluyorum. Kaç kişi izliyorsa. Bu. Stalker iki sonuna kadar çekeceğim. yirmi bölüm, otuz bölüm. Gittiği yere kadar İzlenirse izlenir. Abone kaybettirse de kaybettirsin. Zaten son seri. Hani artık çabalayacağım. Shorts videolarını çekeceğim. Stalker'a özel video çekeceğim. İlk on saatte neler yaşadım. Oyun güzel mi diye. Olay bu. Yani hatta o videoyu belki bugün çekebilirim. Hemen bu videodan sonra falan. Bu kadar. Daha bu konu hakkında konuşmayacağım. Oyunumuza dönelim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Dinlemeyenler, dinlemeyip geçenlere de canları sağ olsun. Oyunumuza bakalım. Ne istiyorsun kardeş? Kafasız.
Та ну блін. І що тепер робити? Автомат в канаві втопив, хрін тепер дістану. Допоможеш мені, а?
Yardım eder misin kanka?
Гаразд.
Дякую, сталкере.
Bu arada seslendirmeyi Rusça'ya aldım ama aa, cıvatalar suda nasıl sekiyor? Su efekti güzel olmuş. İpneler, ipneler geldi lan. İpneler geldi. Şimdi ne dedi adam bana?
Да. Так що?
Silahımı çıkarabilir misin? Nereden çıkaracağım? Aa senin ben. Oğlum o silah güzel ha.
Оце ти чіткий. Неси її сюди.
İyi. Boklu suya bastım ya. Kafam, oğlum başım dönüyor lan. Yo, alkol içtim diye başım dönüyor. Alkol içtim yanlışlıkla. Al lan şunu. Bakayım silaha. Oğlum bir şey diyeyim mi? Söküp mü versem? Aa, sökemiyorum.
Братан, благодарка тобі.
Тримай. Та більше не губи.
Знаєш, нормально.
İşin zor.
Дякую за допомогу. А ти нормальний чолов'яга. Таких не часто тут зустрінеш.
Buraya bir çeşit... Ne oluyor lan? Selamünaleyküm. Bir çeşit üs kurmuşlar.
З розмовами до головного. Що хотів? Щасти.
Şimdi seslendirmeyi Rusça'ya aldım ama Skiff'in sesi İngilizce daha iyiydi ya. Rusça bok gibiymiş. Skiff'in sesi önemli olan zaten. Oğlum şu hayduta benziyor lan. Ben geçen sene seni öldürmedim mi lan? Şşt, konuş bakayım. Konuş artık. Kafasız geldi oturdu. Oturmadı. Kafasız ilerliyor. Oo, işte bu. Çöp. Demek ki çöplüğün evi de burasıymış. Tamam. Çöplükteki trade noktası diyelim. Selamun aleyküm. Masadaki şeyleri çalabiliyor muyuz? Evet. Ayyaş.
Так, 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 новий гість. З кордону чи з малої? Щось мені здається, що ти від баті до нас.
Dede yolladı. De- dede yolladı ya bir de.
Здається, звідти й прийшов.
Не підвело око. Ну,
Цікаво.
добре.
Adam olana hep iş var. Seç bakalım. Artifact bul.
Я сам не по цяцьках, але є тут людинка, яка артефакти перекуповує. Камінчик йому потрібен не аби.
Varım.
Я за...
До... Привіт.
Artifact konusunda ne satıyorsun abi sen?
Я.
Az şey. Oğlum aslında oyunda bir gariplik var. Hani oyunda eşya şeyi yok. Çeşitliliği. Fazla eşya çeşitliliği yok oyunda. Hazır gelmişken şunu satsam mı ya? Oğlum bin ne lan? Kaça aldım ben bunu? Niye bine satıyorum ya? Ben bunu çantama atacağım. Yazık oğlum. Ben bine satılır mı ya?
Ну, братику, за нас і за того, хто нас виручить.
О!
Яка розмова в суху, ти чого?
Ee, iş konuşmaya geldim. Olur abi, konuşalım. Sağlığımıza içelim falan filan.
Аго, ти ж горілку не забудь.
Oh kafa kafa güzel oldu ya. Feci güzel oldu. Bura kilitli. Belirli yerlere vodka bırak diyor. Bu nasıl bir görev lan? Ruslar manyak anasını satayım ya. Bu Russians çok garip yani. Mouse'umu... Ya oyunun sensitivity'si o kadar düşük ki mouse'u kaybettim ya.
Я вмовляти не буду. Якщо засцяв, ін, шукаєш заробіток. Шукай.
Вибач, мужик.
Kafasız ne yapıyorsun?
Дякую за допомогу. А ти нормальний чолов'яга.
Kafasız yaptıklarımı insanlara anlatsa da moruk şey azıcık para kazansak ya.
Хто це тут на... Викид нещодавно був такий, що ледь і мужики. Та шурши вже.
Hacı tipler feci ya. Hani haydutu var, ipnesi var, geyi var.
Якщо то це про мене. Про кукуху чув. Ну що, під...
Rehberlik.
Мож...
Ha, para karşılığı beni oradan oraya götürüyor. Oğlum bu çok iyi lan. Öğrendiğim iyi oldu.
Що, миттю повернемось.
Tamam, bu rehber. Şurada yatak odam var. Yatak odama
Покривишся. Знову відхопив?
Було діло.
uyuyamazsın. Olumsuz etki.
Нічого.
Çok mu açım lan?
Ну і варте воно того. Хабар забрали, пістона вставили.
Oh yeah.
Треба. Знайшов би собі кришу хоч якусь. Кому ти що доведеш? Під смертю ходиш.
Тобі точно нічого. Зламали вони вас.
Abi benim zulam yok mu ya? Hani zula yok mu burada? Kutu falan.
Революціонер.
Abim selam. Ameliyatçı mı? Ha, ameliyatçı ne amına koyayım? Doktor. Ameliyatçı ne ya?
Burayı pek anlamadım. Ne yalan söyleyeyim. Yatayım ya, birazcık yatmakta fayda var. Muhafız zırhı giyiyorum. Biraz kötü bir zırh. Ha, iyi ama tipi kötü.
Тепер корбу з військторгу. А якщо не вони, то господарі їхні. Що робити?
Oh.
Що робити?
Yine uykum geldi ya.
Я тя кажу, без Нестора тут мочилово буде. Пахани тут Воно тобі тре?
Nestor yoksa burasının işi var. Reisler biraz.
Так а куди нам валить отсюдова? Ну, здоров.
İş var mı hacı?
Бачиш оту швабру в кутку? Вперед!
Якщо хочеш, щоб я...
Твоя правда. Мене кур'єр не що...
Я...
Го... За...
Evet, bir görev daha aldık. Haydutlarla buluş. Konuş pardon.
Все, отдихай.
Liste içeren kağıt parçası. Bir şakşat kurşun, iki ceset, tüfek, üç vaşak çerez, dört sinek plan. Bu ne oğlum? Şakşak, ceset, vaşak. Taş şak olmasın. Çok saçma bir espriydi. İnanılmaz saçma bir espriydi. Hemen unutturmak adına.
Тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з...
Atık tepesi burası. He, atık tepesi burasıysa abi ben bu zırhı satıyorum.
Привіт, став.
Private Stalker.
Я...
Abi satacağım ben bunu. Çok ağır. Bunu satıyorum. Al şu P D A'leri. Aldın mı? Kardonun cep sayarı kalsın. Al acı. Yazık günah ama yani başka çare yok be abi.
Заходь, випивай.
Başka çare yok. Şimdi içeride mi bu görev, dışarıda mı? Diyotla buluş diyor. İçeride mi dışarıda mı acaba?
За головну людину в зоні.
За...
Çok içiyorlar. Bu ipneler çok içiyor ya. on bir metre. Önce içeri gir. İçeride ara diyor oyun. Anlaşıldı. Buraya bakalım. Yok, aşağıda. Tamam. Şu ağırlıktan bıktım abi ya. Şu Stalker oyunlarındaki ağırlık problemi.
Adamı deli eder ya. Abi çok fazla şey taşıyorum yanımda. Baksana iki adım çantasına bak. Zırhım da çok ağır. Hani elimdeki silahlar da ağır. İki tane tabanca falan var. Mesela pıtımı sat hacı. Pıtımı ne amına koyayım pıtımı. Aa bak burada bir abimiz daha var. Selamünaleyküm lan. Teknisyen sen misin?
Давай, вивалюй вже. Тебе давно вже
Suratından belli. Pazarlığa gelmişsin.
Нестор, сканер. Щось пригадує?
Отакої. Спочатку ті жлоби. Ну ти хоч перо під ребро мені з порогу не всадив. Мабуть, зможемо домовитися. То що мені буде за чесність?
Seçeneğim mi var? Birazcık böyle racon.
Бандити тебе тримають за яйця. І щось мені не здає.
Оце ти, бляха, спостережливий. Без Нестора тут все розвалюється. Ну не виходить в мене лагодити все, як у нього. Та й пішло воно. Ну не моя це робота. То що ти хочеш знати?
Sana ne oldu hacı?
У мене тут неподалік майстерня.
Garip bir video oldu. on beş dakikadır sessizce oturuyorum.
Я з ним. Тепер сюр. Ну,
Şüphelendiğim biri var mı?
Ж когось.
я тобі кажу, від несторівських муток самі лише проблеми. Захочеш влізти? Запасайся набоями. От було б добре, якби ти пошарився в моїй майстерні. Є думка, що в кишенях у тих бандитів буде щось цікаве. Сам я старикону нині ні ногою.
Гаразд.
Ос...
Evet.
Сподіваюся.
Peki. Geliştir yapalım. Skif'in tabancası. Hacı var mı? Deliş gücünü arttırabilirmiş. Yok. Na. Ağırlığını düşürüyor. Kaç? sıfır nokta bir kilo mu? Çok iyisin be. Hmm, bu neymiş lan? Enerji yenilemesi. İlave konteyner. Termal koruma, kimyasal koruma, radyasyon. Bir de kask var herhalde. Geç. Kuşanılmayan. Bak bu silah güzel ha. Ama deliş gücü nasıl aynı olabiliyor ya? Oğlum nasıl lan?
Hacı mesela şunu al. Kurulamıyor. Niye? Niye oğlum? Oha, onarma fiyatına bak. dokuz bin lan. Toz otuz dört. Onarma fiyatına bak. Sizin ananızı sikeyim. Onarmaya bak. Oğlum yapılır mı lan öyle bir şey? Gaz maskesini onardım. Gaz maskesi yani şart. Etkin filtreler diyor. Bir şeyler diyor. Anlamadım ben bunu. Şimdi bir dakika tekrar bakayım. Tepme mekanizması kovan sıkılaştırıcı lazım. Yok ki. Anlamadım.
Буде діло, забігай.
Ticaret yapmak istersen olur. Tabii abicim tabii. Devam ki.
Терикону тепер важко доведеться. Пахани не
Hoppala. Oy manzaraya gel.
Зараз від себе додам. Прокидається сталкер після гулянки, а йому в обличчя дихає щось здорове.
Oğlum çok güzel oyun ya.
Хвостом
Bu videoyu otuz dakika yapacağım. Çünkü birazcık boş oldu, farkındayım.
Сам ти!
Bu kadar boş bir video yapmak yakışmaz bize.
Каже, це собака.
Birazcık muhabbet ettik. Muhabbet dışında da çok bir şey olmadı. O yüzden hemen devam edelim. Yani böyle video yapmak yakışmaz. İnsanları eğlendirmek lazım. İnsanları videoda tutacak bir şey lazım da. Şu an burayı kimse izlemiyordu çünkü o kadar sıkıcıydı ki son on dakika falan. Burayı izleyen adamın harbiden iradesi demirden dış. Tebrik ediyorum. Bak ya. Ne var oğlum? Bu var. Niye ötüyor bu kadar benim cihaz? Saat kaç lan? Saat altı. Bir plan yapayım kafamın içinde. Bu arada geldik mekana. Buraya bir tane vodka koymam lazım galiba. Ne istiyor oyun? Kozak vodkası. Ben mi koyayım böyle? Yok, içeri elimle koyacağım herhalde.
Kilitli. Oğlum ölü var lan içeride. Yine birilerine kurşunlamışlar abi ya. Yatıyor adamın teki. He. Anlaşıldı. Anlaşılmadı. Niye çıkamadım? Oyun benden bunu istemiyor mu abi? Hadi. Allah Allah. Şuraya bakalım, belki biri ölmüştür. Buradan bir anahtar buluruz. Ağzına sıçayım. Domuz geldi. Harbi do- domuz. Sakin ol patron. Sakin olun yoksa kötü şeyler olur ha. Oğlum akıllı olun, geceleyin spor ayakkabıyla uyursunuz ha. Öldü. Bütün bir şarjörü boşalttım. Pişman mıyım? Her zaman. Yat ulan eşek. Abi bir tanesi ölmüş. Normalde üç tanelermiş. E güzel. Valla iyi oldu. Ben anlamadım burayı ya. Burada bir adam var yatıyor, gebermiş ama hani oyun içeri girmeme izin vermiyor. Buradan mı acaba? Çık abi işte, hani koy elini tırman. Niye hani neden? Ha tırmanmıyorsan şuradan gireyim içeri. Bir dakika ya. Kuluçka haydutlarıyla buluş. Alışmış kudurmuştan beterdir.
Hani bir çeşit işaret falan mı var benim bu adamla buluşmam için? Bir çeşit işaret mi vermem lazım? Anlamadım. Bu ölmüş. Lavuk yatıyor. Çal kapıyı. O da yok. Bu oyundaki kapalı kapı problemini nasıl çözeceğiz ben anlamadım. Hani çok fazla kapalı kapı var. E, tırmanmıyor da. Nasıl gireceğim abi ben yukarı? How yani nasıl amına koyayım anlamadım ki. Şöyle şuralarda bir anahtar yok mu ya? Bak bu çok güzel duruyor. Hani oyun resmen diyor ki çık üstüme, buradan ilerle ve buraya gel. Ama izin vermiyor. Hani buradan olmuyor. E buradan çıkacak halimiz yok. Buradan bunun üstüne zıplayabilirim belki. E peki en başta bunun üstüne nasıl çıkacağım? Ya kafa çalışıyor ama birazcık yavaş mı çalışıyor ne ya? Yani bunu hani düşündüm ama yapamazsam bu arada küfür eder çıkarım ya. Ki zaten video yirmi beş dakika olmuş yani. Hadi bakalım. Envanterimdeki ağırlıkları atmayacağım. Skiff'in tabancasını değil de o zaman şunu kullanayım birazcık. Mermisi bitene kadar. Madem ikisinin canı aynı. Şimdi alakayı çözemedim. Hop. Abi tamam ya ama bu kadar zorlaştırmanıza gerek yok. Stalker ekibi hani geliştirici ekip. Ağzınıza sıçarım. Bu kadar zorlaştırmaya ne gerek var ya? Adam ölmüş. Gonzo. Bu da ölmüş. Bunu zaten kafasına ben sıktım. Cep sayarını aç bakayım. Neymiş? Doçent. Şah yine payımıza çöktü. Yeter olan üç ay oldu. Olur, her şey olur. Çöplükteki bir çete kavgası sırasında bulundu. Kuluçka mallarını doçentten al.
Elimle koymuş gibi buldum ha. Frekans değiş bakayım. Şşt lan alo. Sana ne olmuş kanka? Oğlum bunları kim öldürmüş lan? Bu ne abi? Önce şimdi önce ağacı mı dikmişler yoksa ağaç buradayken evi mi dikmişler? Bu nasıl bir şey lan? Evin içinde ağaç var <laughs> amına koyayım. Nasıl bir şey bu? Neyse şimdi kapıyı açalım ama kapının kesin adam var. Hani kesin. Ne demiştim? Ne dedim? Biliyoruz abi. Artık tecrübe konuşuyor.
Хто це тут?
Siz necisiniz lan?
Іди з бугром перетри.
Хто? Тут з кожним роком лягавих все більше, різних мастей.
Üniforma ayrı ama hepsi farklı.
Все, оддихай.
Yes sir. Tabii ki. Şimdi ne diyor? Oha. Çok uzak lan orası. O zaman dostlar videoyu burada bitireyim. Aynen. Birazcık garip bir video oldu. Kusura bakmayın. Yani hadi ilk beş dakika konuştuk falan da geri kalan on beş dakika birazcık bazı şeyleri anlama, anlamaya çalışmamla geçti. Şöyle yapalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.